Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sadoğlu Minecraft'ta ee, neydi lan adı? Ha, Skywars oyunu arkadaşlar. Beni nasıl için video vermeyi, paylaşmayı, yorum atmayı. Burada da burada V I P arkadaşlar, ee, çok güzel bir şey bence V I P. Şöyle bir atlayışla son seyrini bir girelim arkadaşlar. Dediğim gibi beni için video vermeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepsini yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim, benim Hunter kitim var arkadaşlar. Ben çok güzel bir kit. Ee, öncelikle şunu da söyleyeyim arkadaşlar, Skywars'a biraz ağırlık vereceğim arkadaşlar Skywars'a. Ee, çünkü gerçekten güzel, ben e, oynarken zevk alıyorum gerçekten. <clears throat> Gerçekten ben oynarken zevk alıyorum arkadaşlar. Yani bu arada arkadaşlar videoları artık daha kaliteli çekiyorum. Nasıl derseniz, ee, şu an başka bir şey kullanıyorum arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Başka hani e, ben kem ayarlarımı değiştirdim ve çok daha kaliteli videolar çekmek için e, ayarladım. Eskiden ananı satayım. O dostum ne haber? Aman abi. Zeki yapma. Abi öleceğiz. Arkadaşı bir yol yapalım bence. Mongol lan bu adam. Abi. Hop. Hop. Ha! Ölüyorum iki kat. Hadi. Sıfır. G G. Abi bu taktik denen buna denir ya. Abi çok pis heyecanlandım, altıma sıçıyordum. Adam gelecek. Adam geldi. Abi sıçtım altıma, yemin ediyorum şu an doldurdum. Ha, sıçtım yani. Sen ne yapıyorsun Blaze? Ne yapıyorsun? Allah yandım, siktir. Ölmeyelim de. Ah, heyecan heyecan heyecan. Allah belanı versin. Heyecandan ne yapacağımı bilmiyorum. Adam geldi. Adam geldi. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçtım Blaze'i. Ağzına sıçtım. Ebesinin nikahına uçtum. Git. Gelme. Şurada da bir arkadaş var. Çatmış demek derken adamın ay okumuz. Git oğlum. Pislik. Hayır. Abi elinde şey savurma olmaz. O öldürdüm. Hayır. Kıllaptı pislik. Kıllaptı pislik. Kıllaptı atamadı. Herkesi öldürdüm. Coştum. Allahu Ekber.
Allah Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Abi lütfen ölmeyin. Adam falan gelmesin. Aha adamla bir ve bir kalmışım. Abi şuradan ayakkabıyı aldım. Çok güzel. Adam nerede lan? Adam nerede acaba? Ha orada. Merhaba dostum. Öldüreyim seni. Hop. Yapma. Geldim. Hadi abi bu eli alacağız. Abi abi ölme ölme. Güzel. Çok güzel abi. İlk elimizi kazandık arkadaşlar. Ee, bir ele daha girelim hemen. <clears throat> Şuradan giriliyor mu? Hayır. Kazanınca girilmiyor. Bir ele daha girelim arkadaşlar. Sonra belki videoyu bitiririm bir ele daha girip. Hoppa! Abi çok güzel kazandım be. Bayağı iyi kazandım arkadaşlar. Ee, gerçekten çok güzel bir el oldu diyebilirim. Ee, bu maçı da kazanırsak çok çok güzel olur. Ben zaten Mongol'luk salaklık yapmazsam bu maçta kazanırım büyük ihtimal. Hop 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 çıt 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 çıt. Abi güzel item çıktı gibi. Abi hop şuradaki hop şuradaki yayı aldım mı çok güzel abi. otuz tane okumuz var. Adamların beyinlerine ok atabilirim. Allah ortaya gidiyorum. Hop. Şu Mongol'u öldüreyim ben. Hoşça. Çıt. Hayır. Yaklaşma. Allah. Allah bile bize şaplak attı. Abi. Güzel. Adamda savurma bin var. Clean up. Dostum merhaba. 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 Çıkarsın üç. Adamlara bununla vurunca var ya adamlar kayayı boku şaşacak. Sıçacaklar altlarına. Gel abi. Al abi bunu içine yaz. Abi girmedi adam. Gel buraya. Gel buraya da gel buraya öldüm. Abi adam ölmedi. Ballı işte. Gel arkadaşlar ben ballı değilim böyle işte. Ben ben olsam şimdi uçmuştum adamın yerine olsam yani. Hop görüşürüz abi. Abi adam gelmesi savurma kaç lan bu? Savurma lan bu. Adamla bir koyduğumuzda var ya bunu. Ebesinin nikahına uçacak adam şu an. Abi çok iyi ya. Çok güzel abi. Şunu alalım poison'ımızı. Savurma yemin ediyorum adamı bununla koyunca var ya. Sıçta, sıçar altına yemin ediyorum. Kokutur yemin ediyorum. Abi şuradaki itemları da çökerim ben böyle. Çok güzel. Aa, tamam kesinlikle bir sorun yok. Ah, ah, hayır, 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 ölmeyeceğim. Pislik. Arkacı. Uçurayım mı lan seni? Ne yapayım lan? Mongol. Abi canım şeyim yok ya. Mongol lan bu adam.
Mongol'u uçuralım bence. Gel la buraya. Uçuracağım lan seni. Görüşürüz. on beş diye falan git. Bay bay. <laughs> Abi adam bak bak. Baba. Haka bak. Oha. Adamın M C S G'nin serverını uçurdum. Adam geri döndü. Hacı oldu. Abi çüş ya. O kadar da olmaz artık ya. Bir yere daha gidelim arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Çok çok güzel bir video oldu. Ee, bunun gibi Skywars'un daha çok gelmesini istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın. Video beğenince böyle gaza geliyorum böyle. Oluyorum böyle. Hop, şu chest'ten bok çıktı. Bloklar alalım. Bu chest'ten de bok çıkmazsa çok iyi olur. Çünkü bok çok kötü bir şey. Bok çıkmadı. Güzel. Bok çıktı hatta. Ee, hop çok güzel abi. Yay aldım mı oyun bizde zaten. Ah, şunu sayısını biraz azaltayım mı? Kötü oldu şu an. Aman abi geldim. Adam nerede lan? <laughs> Merhaba. Adamı abi adam bizi okluyor. Oğlum Mongol sen kimsin lan? Ben taşları ne yaptım lan taşları? Allah Allah. Blok var. Ha buradaymış. Gözümün önündeki taşları görmüyorum ya. Aman abi görüşürüz. Görüşürüz. Adamın da yayı var. Katniss çok güzel abi. Adamları çok güzel oynuyorum. Adamların ağzına sıçıyorum. Ama abi geldim şuraya. Abi abi hayır, kartopu kartopu atmayın, tamam çok güzel. Kıçımıza kartopu yemeden. Abi işte ben böyle mongoluklar yapınca kötü oluyor. Arkadaşlar ee, şut çekip bir şeye gidelim. Birkaç tane şey açalım. Hub çekmiyoruz da. Lobby yazıyoruz. Ee, birkaç soğusumuz, kaç tane soğusumuz var acaba? seksen tane soğusumuz var. Çok çok iyi bir soğus sayımız var arkadaşlar. İsterseniz size bir de şey kutulu açılımını göstereyim. Ha, right click yapıyorsunuz ama şu an lag girdik girmemiş. Abi niye olmuyor bu? Abi ne oluyor? Niye açılmıyor? Arkadaşlar bu arada benim de şuradan şuraya bakayım ne yapayım. Aa, fire. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yürüdüğüm yer yanıyor böyle. Çok abi çok iyi. Oyunum çok kastı. Böyle çok güzel bir şey arkadaşlar. Siz de bu şekilde satın alabilirsiniz. Abi niye burası açılmıyor? O salla arkadaşlar. Sallayın. Ee, abi niye F P S'im bu kadar sıçtı? Ee, beni izlediğiniz için teşekkür